Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Ne olacak? Meyveli bir kek yapacağız sizlere. Malzeme listemiz rica ediyorum arkadaşlarım. Ekrana şöyle bir versinler. Sonra sayalım ve hep beraber yine doğal yöntemlerle mutfağımızda elimizin altında bulunan böyle pratik aletlerle yapacağız böreğimizi. Evlerde ne yapıyorlar böyle var ya, usta robotlar, işte ket, şeyler kullanıyorlar, blenderlar. Buna gerek yok, gerek yok. Elimizin altında ne varsa.
Blender Ayşe var yani.
Yani blender, e, Abdullah Usta var.
<laughs>
<laughs> Gayet güçlü maşallah böyle. Keki bir çırpıyor var ya, muhteşem oluyor. Blender'dan daha güzel çırpıyor inanın.
Sağ olasın abla.
Evet, meyveli kek yapacağız. Şimdi ne kullanıyoruz? üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir adet limon kabuğu rendesi, bir su bardağı meyve kurusu, incir, kayısı, üzüm. Daha ne olsun, daha ne olsun.
Ya bu listeyi kim yazıyor Ayşegül Hanım?
Bu listeyi e, Şef Abdullah Usta yazıyor.
<laughs>
Ona Şef Abdullah Usta e, Facebook adresinde <laughs> ulaşabilirsiniz.
Ulaşabilirsiniz. O zaman ben şunları size vereyim. Siz bunları yavaş yavaş küçük küçük doğrayın.
Evet, ben doğrayayım, siz de çırpın.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz güzel bir kek yapacağız. Şöyle kekimize ne ile başlıyoruz? İlk önce yumurtaları kırıyoruz. Şöyle üç adet yumurtamızı geniş bir kabın içine.
Usta bol bol yapalım bugün keki.
Tabii.
Hatta bence altı yumurta <laughs> yapın. Ee, bugün arkadaşlar geçen gün yaptığımız keki o kadar sevdiler ki doyamadılar keke. Şaka bir yana malzemeyi lütfen bol tutabilir miyiz?
Evet ama e, Ayşegül Hanım şöyle bir şey desem ben size. Biliyorsun biz e, yüz onuncu, yüz, hemen yüz on beşinci programa doğru gidiyoruz. Ama arkadaşlar yaptığımız her yemeği bir daha yapmamızı istiyorlar. Çok beğeniyorlar biliyorsun.
Evet, evet çok beğeniyorlar. Şimdi şaka bir yana e, bu keki diyelim ki biz biraz daha fazla çoğaltırsak nasıl yapacağız malzemeleri?
İnşallah aynısını da yine yapacağız. Malzeme azar azar tekrardan ilave yapabiliriz.
Tamam, o zaman bir yumurta daha ilave edelim.
Tamam, biraz un ilave yapalım. Tamam.
Evet, gördünüz mü arkadaşlar, sizi düşünüyorum. Keki çok sevdiğinizi bildiğim için.
Sevgili izleyicilerimiz böyle, gerçi ben fazla tutuyorum malzemeyi.
Ya evet. Sizler için.
Bak ben fazla tutuyorum. Böyle ekran içinde bazen arkadaşlar özel istekleri oluyor.
Evet.
Tekrardan şöyle ne yapalım? Yumurtamızı ne yaptık? Dörde çıkardık sevgili izleyicilerim.
Evet. Unumuzu da çoğaltacağız biraz.
Çoğaltacağız. Evet. Şöyle güzelce bir sevgili izleyicilerimiz yumurtaları çırpıyoruz. Şekerimizi içine ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce karıştıracağız.
Az bir şey daha şeker koyalım.
Hı hı.
Çoğaltacağımız için. Şöyle içine az daha şekerimizi, biz çoğalttığımız için biraz daha şekerimizden ilave yapıyoruz. Ama siz bizim verdiğimiz gramajı ayarlayabilirsiniz.
Tabii o şekilde yapın. O şekilde yapın siz.
Evet, aynı yaparsınız sevgili izleyicilerimiz.
Listemiz bakın zaten ekranlarda geliyor. Sürekli hatırlatıyoruz sizlere. O şekilde kullanırsanız daha iyi olur.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi.
Tabii onlar da kalabalıklarsa bizim gibi aynısını yapsınlar yani.
Evet, aynen öyle.
Çoğaltsınlar şeyleri, malzemeleri.
Şöyle güzelce yumurta ve şekerimizi çırpıyoruz. Şöyle beyazlaşıyor zaten gördüğünüz gibi birbirine. Şöyle bir kıvama geldikten sonra içine şöyle kabartma tozumuzu, vanilyamızı içine ilave ettik sevgili izleyicilerimiz. Onları da ilave ettikten sonra şöyle tekrar çırpmaya devam ediyoruz.
Oo, bu ne kadar güzel malzemeler giriyor bakın kekimizin içerisine.
Evet, şöyle. Evet.
İncir, kayısı, kuru üzüm. Daha ne olsun?
Daha ne olacak diyorsun değil mi?
Ya daha ne olacak?
Aynen öyle.
Muhteşem bir kek olacak.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz, sıvı yağımızı da,
Bugün çocuklarımız da bizi izliyor. Onlar da izlesinler. Evde ne yapsınlar?
evet,
Annelerinden istesinler bu güzel keki. Güzel tatlıyı.
çok az bir şey de sıvı yağımızdan çoğalttığımız için alalım. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, yağımızı da koyduktan sonra tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi çırpıyoruz, çırpıyoruz, <laughs> Fatih çırpıyoruz değil mi canım? Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi bir güzel çırptıktan sonra sütümüzü, Ayşegül Hanım'ın vazgeçemediği, şöyle rüyasından gördüğü sütümüzü de içine ilave yapıyoruz.
Süt kalsiyumdur.
Evet.
Süt güçtür, kuvvettir. Süt için.
Bol bol içinden de.
Bol bol için.
Evet, şöyle güzelce karıştırdıktan sonra unumuzu da içine ilave ediyoruz. Yavaş yavaş şöyle sevgili izleyicilerimiz. Evet. Evet, şöyle devam ediyoruz unumuzu vermeye. üç su bardağı kadar da unumuzu içine ilave ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, bol bol kuru e, meyveli olacak.
Bu da bu un da biliyorsunuz çoğalttığımız için şöyle Ayşegül Hanım ve bizim değerli ekibimiz için sevgili izleyicilerimiz.
İçine
Evet bak usta, ben ekibim olmadan hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yemiyorum.
evet.
Davet bile olsa onları alıp gidiyorum.
A, a, aslında Ayşegül Hanım ben, ben sizden önce ekibi düşünüyorum da.
Alıp gideceğim daha doğrusu.
Çünkü <laughs> biliyorsun ben de sürekli malzemeyi sizden önce düşünüp fazla getiriyorum.
Evet, evet, evet.
Ama bugün e, siz de bir şeyiniz tuttu. Biraz fazla yapalım diye.
Evet, fazla yapalım. Onlar hakikaten yesinler böyle. Onlara bakalım.
Bu
Ramazan da geliyor, yorulacaklar tabii.
evet, e, özellikle Tolga yesin diyorsun değil mi?
Ya, ya.
Evet, Tolga, evet bu Tolga
Tolga çok böyle e, değerli bir kardeşimiz.
sevgili kardeşimiz çok.
Emanete ihanet etmez kesinlikle. <laughs>
Evet, şöyle bir adet de sevgili izleyicilerimiz şöyle limon kabuğu rendeliyoruz.
Bu nasıl bir kek olacak ya?
Harika bir kek olacak Ayşegül Hanım.
Şöyle bir bakın, bakın şu malzemeye, bakın şu e, meyve kurularına. İncir, ondan sonra kayısı, gün kurusu, oh limon rendesi, limon kabuğu rendesi, sonrasında kuru üzüm.
Evet, limon. Çok güzel bir koku geldi değil mi Ayşegül Hanım?
Muhteşem. O hakikaten muhteşem bir koku geldi. Biz bunu şimdi ne, hangi kabımızda yapacağız usta?
Onu robotumuza yapalım.
Tamam, robotumuza veya istersen tavamıza çok mu kabarır acaba? Büyük tavamızda.
Çok kabaracağı için robotumuza yapalım.
Tamam, robotumuzda yapalım o zaman.
Sen biliyorsun robotumuzun tepsisi her şeye kullanışlı olduğu için evet.
Evet, kabartma tozunu ilave ettik mi fazlasıyla?
Tabii biraz daha istersen ilave yapabiliriz.
Evet. Yarım paket daha kullansak iyi olur. Çünkü neden? Malzeme listemizi e, biraz böyle fazla tuttuk, çoğalttık burada malzemeyi.
Evet. Şöyle limonumuz da kalsın. Biraz sonra değerlendireceğiz onu Ayşegül Hanım.
Evet, yarım kabartma tozu da bir daha ilave edeceğiz. Sonra meyvelerimizi ilave edeceğiz ve
Evet. Şöyle limonumuzu da kabuğun suyunu içine attıktan sonra, limon kabuğunu da içine attıktan sonra evet şöyle ben az bir şey biraz daha
yani bu hazır kekler var, marketlerde satılıyor. Çocukları hep alıştırıyorsunuz. Biliyorsunuz onlar hep alıştırmayın.
alıştırmayın diye.
Kesinlikle içerisinde katkı maddesi çok. Raf ömrü yıllarca sürüyor. Yani şu bir keki yapıyoruz. Bir yıl, iki yıl dolapta durur mu sevgili izleyenler? Durmaz ama piyasadaki ne oluyor kekler? Hazır kekler.
Evet.
Bir yıl, iki yıl raf, raf ömrü var.
Bazen son kullanma tarihi bile geçiyor biliyorsun Ayşe.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet, çoğu zaman gerçi biz de rastlamıyoruz ama
Bak bu konuda bir de usta biz e, hakikaten bilinçli olmayan çok insanımız var. Markete giriyor veya nereden alışveriş yapacaksa ürünü alıp reyondan gidiyor. Bakmıyor. Hani acaba Tarihi geçmiş mi? Ee, hangi tarihte? Ben çok dikkat ediyorum.
Ne zaman yapılmış? Evet.
Sakız bile alsam, bak sakız, ciklet bile alsak bakacağız tarihine. Çok önemli bunlar.
Evet, aslında bakmamız lazım biliyorsun.
Tabii ki bakmamız lazım.
Çünkü e, marketçi de olabilir, yani onun da gözünde kaçmış olabilir veyahut da şey yapmış olabilir ama biz dikkat etmemiz lazım.
Yani işte pek de onların iyi niyetli olduğunu ben düşünemiyorum usta. Özür dilerim. Yani bilmiyorum nasıl kaçar.
Ya ben biraz e, ben biraz daha <laughs> e, doğru diyorsun.
Sonuçta herkes işini güzellikle yapsın. Öyle değil mi?
Ben biraz daha olum, olumlu baktığım için bu kadar sert.
Hayır, ben bakamayacağım.
<laughs>
Bak gene gerildim. Germeyin beni.
Evet.
<laughs> Gerildiğim zaman kötü oluyorum.
<laughs> Evet sevgili izleyicilerim. Ben biraz daha işin olumlu tarafından bakıyorum. Yani oluyor insanlık halidir diye şey yaptım. İşte Ayşegül hayır.
İnsanlık hali falan ben aramam. Raf da bakacak ona dikkat.
<laughs>
Onun görevi o. Raf ömrüne bakacak ürünlerin. Onu o şekilde.
Sakın sevgili marketçiler e, Ayşegül Hanım eline düşmeyin. Buradan özellikle size söylüyorum.
Çok kötü bir huyum var. Hakikaten o konuda. Ee, bilmiyorum ne derler ama ben bilinçli bir tüketici olduğuma inanıyorum.
Ta beyaz masaya kadar sizi şikayet eder.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dikkat edin.
<laughs>
Bütün böyle var ya yetkili mecralara felaket. Yani dün ne oldu biliyor musun usta?
Ne oldu? Ne yaptın?
Daha doğrusu hafta içi.
Kimi şikayet ettiniz yine?
<laughs> Hafta içi doktora gittim. E, tahlil yaptırdım işte.
<laughs> Geçmiş olsun.
Sağ olun. Bir baktım sistem çalışmıyor. Tamam dedim, sistem çalışmıyor, bekleyelim. Biraz bekleyin dediler.
Evet, üzümleri de içine ilave yapalım.
İlave ediyoruz, karıştırıyoruz. Siz karıştırırken ben de ortalığı nasıl karıştırdığımı anlatayım size.
<laughs> Tamam.
Bekledik tabii. Ondan sonra işte e, gittim, kanımı verdim, geldim. Hala sistem yok. Dedim ki beyefendi sistem neden yok acaba? Bu bugün olan bir şey mi? Dedi ki hayır hanımefendi, yirmi sekiz gündür sistemimizde bu problem yaşanıyor. Bir gidiyor bir geliyor. Nasıl dedim? Dedi ki yirmi sekiz gündür bir gidiyor bir geliyor. Dedim ki hemen dedim lütfen bana yetkili kişinin, idari amiriniz varsa idari amiriniz varsa sorumlu hekiminizin odasını gösterir misiniz lütfen? Tabii hemen tarif ettiler, gittim oraya ve arkamda birkaç kişiyi de götürdüm tabii ama gayet böyle sakin, <laughs> kesinlikle ortalığı kızıştırmaya gerek yok. E, bilgi aldık, neden böyle beyefendi, neden hani yetkili kimseler bununla ilgilen, yirmi sekiz gündür bu durum böyle. Dedik işte biz herkese başvurduk. Kime başvurdunuz dedim, öğrenebilir miyim? İşte Sağlık Müdürlüğü'ne. Peki dedim Sağlık Bakanlığı'nın haberi var mı? Gerekirse Başbakan'ın haberi var mı? yirmi sekiz gündür bu olay çünkü bu şekilde. İşte biz dilekçe verdik, siz de isterseniz verin. Tabii ki hay hay dedim, hemen verelim biz. Ve onun ardında inanın ne oldu biliyor musunuz? Sistem e, çalışmadığı için insanların röntgenini çekmiyorlardı. Biz ne yaptık? Sistem çalışmadığı halde sıra numaramızı aldırdık. İçeride filmlerimizi, röntgenlerimizi çektirdik. O şekilde sorunu hallettik. Hak aramazsanız eğer
Ama e, tam yine siz öyle e, hallettiniz de. Şimdi öyle olmayan insanlar ne yapsın Ayşegül Hanım? Bir de o var yani.
bilinçli olsunlar efendim, bilinçli olsunlar. Hakkınızı arayın.
Hakkınızı arayın. Her yerde.
<laughs>
Hastanede, yani ne bileyim belediyede, her yerde, devletin bütün kurumlarında hakkınızı arayın.
Pastanede neresi olsa diyorsun değil mi?
Markette hakkınızı arayın. Her yerde hakkınızı arayacaksınız.
Evet sevgili izleyicilerimiz.
Aramazsanız eğer olmaz.
Ayşegül Hanım biraz bugün e, stresli, <laughs> onun için ben de fazla karışmıyorum. <laughs> Onu kendi haline bıraktım.
Yok yok, stres değil usta, bu hak arama stres değil yani.
Şimdi ne yaptık? Evet. Evet.
Bu olması gereken bir şey.
Şimdi ne yaptık? Ee, ilk önce artık benim kafam da karıştı. Yumurtaları kırdık, şekeri...
Siz de hakkınızı arayın efendim.
<laughs>
Sus deyin bana. <laughs>
Evet, önce ne yaptık sevgili izleyiciler? Yumurta, üç adet yumurtayı kırdık. İçine şekerimizi ilave yaptık. Güzelce çırptık. Vanilya ve kabartma tozunu içine ilave yaptık ve tekrar çırpmaya devam ettik. Ondan sonra sıvı yağımızı, sütümüzü içine ilave yaptık, çırptık. Güzelce çırptıktan sonra unumuzu içine ilave yaptık ve Ayşegül Hanım'ın sinirli bir şekilde, stresli bir şekilde doğradığı incirleri, kayısıları ve <laughs> üzümleri içine ile <laughs> evet, içine ilave ettik sevgili izleyicilerimiz ve şöyle güzelce bir çırptıktan sonra şöyle her zamanki gibi vazgeçemediğimiz kolaylığından biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, hakikaten robotumuz çok pratik, çok kullanışlı.
Yok yok. Gayet böyle, gayet böyle sevgimi katarak usta, aşk olsun.
Nerede olursa olsun sizi yarı yolda bırakmayacak ve her zaman da çok kullanışlı olduğu için hiçbir zaman da vazgeçemeyeceğimiz şöyle robotumuza bir günde kek yapacağız. Şöyle kalıbını görün diye sevgili izleyicim, o kadar güzel bir e, robot yapmış ki yani anlatılmaz. Tepsisi hele, evet tepsisi, evet tepsisi inan ki her şeyde kullanıyorsunuz ama yıkaması da çok kolay biliyorsunuz Ayşegül Hanım.
Yaşanır. Yaşanır. Pratik.
Evet, hem kolay hem pratik. Ne yapıyorsunuz?
Yıka, yıkayana sormak lazım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sormak lazım. Evet, ben de sordum. Pratik de dedi ve sadece bir süngerle de bir suyun altında tuttuğun zaman hemen yıkanıyor. Şöyle güzelce hazırladığımız, buyurun Ayşegül Hanım. Şöyle kekimizin de, evet.
Evet, kuru meyveli, kuru meyveli kekimiz. Bakın meyveler arasından nasıl görüyor musunuz?
Evet.
Oh, muhteşem oldu. Evet, büyük bir tepsiye bol bol yaptık.
Bol bol yaptık sevgili, bol bol biliyorsunuz biz burada on beş yirmi kişi olduğumuz için burada bir geniş bir aileyiz. Gerçi o ailenin içinde artık e, siz Tolga'yı hesaplıyor musunuz, hesaplamıyorsunuz bilmiyorum Ayşegül Hanım.
Yok yok, hesaplıyorum. Tolga da benim kardeşim.
Hesaplıyor.
Hepsi sağ olsun. Ee, biliyorsun böyle işler ekip işi. Onlar olmasa,
Evet, aynen öyle.
ekipten bir kişi olmadığı zaman bile iş gitmez, aksar. O yüzden bütün ekip hep beraber, birlik beraberlik içinde böyle güzel bir program yapıyoruz. İnşallah hep böyle devam eder.
İnşallah, evet. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi harika bir şekilde kekimizi hazırladık. Yani sadece kendinizi düşünmeyin. Evet, şu anda kekimiz de hazır sevgili izleyicilerimiz. Şöyle.
Tehdit ediyorlar bizi. Etmeyin isterseniz, yemekler bizim elimizden geçiyor. Sevgili arkadaşlar lütfen.
<laughs>
Şöyle e, biliyorsunuz vanilya yerine vanilya yerine başka şeyler de katabiliriz yemeğe.
Yani neye güvenip de...
Ona göre dikkat edin.
<laughs>
Tehdit yok.
Evet, harika Ayşegül Hanım. Yani öyle onlar tehdit ediyorsa sen de onları tehdit edeceksin.
Ben de edeceğim tabii. <laughs>
Vanilyalı ne diyorsa değişik bir şey atabilirim içine diyorsun değil mi? <laughs> Diyorsun değil mi?
Tabii.
Harika bir şekilde bak. Biraz daha var Ayşegül Hanım.
Tamam, bir şey vereyim isterseniz deneyin. Keki nasıl deniyorduk sevgili izleyenler? Pişip pişmediğini içini. Şöyle bir bıçak veya böyle başka bir olur değil mi usta? Sivri ucu olan bir şey.
Evet diyor zaten sürücü olduğum bir şey de biraz da az daha bir şey var. Zaten belli ediyor kendini.
Tamam. Tamam.
Şöyle bir iki dakika daha olsun.
Tabii şimdi herkes ona bakarak anlamayabilir. Ne yapın?
Evet.
Böyle batırın. Bakın zaten içinin e, yapışmadığını eğer görürseniz hamurunuzu, kekiniz pişmiş demektir.
Evet, şimdi biraz sonra onu da alacağız. Şöyle.
Tamam. Özellikle bakın çaydanlıklarımızı kullandığımız zaman ne oluyor? İçerisinde belli bir zaman sonra artık hafif suyun da kireçli olmasıyla beraber her tarafını kireç kaplıyor. Onu nasıl e, temizleyeceksiniz? Çaydanlığınızın içerisine böyle kireçin e, olduğu yere kadar bol bol, daha doğrusu ağzına kadar diyelim. Güzel suyla doldurun. İçerisine yine sirke. Sirke her şeye çözüm, her şeye gerçekten fayda ediyor.
Evet.
Sirkeyi içerisine doldurun. Sonrasında kaynatın ve kesinlikle çaydanlıklarınızda hiçbir şekilde kireç kalmadığını göreceksiniz. Ben bunu anlatırken çaydanlığı göstermenizi tercih ederdim. Çünkü iki dakikanızı bile almıyordu ama olsun, kek çıktı. Keke bakalım. Evet.
Evet.
<laughs> Şöyle kekimiz de harika bir şekilde fırından çıktı.
Kekimiz harika bir şekilde daha sıcak biliyorsun Ayşegül Hanım. Biraz kendine gelsin.
Evet çıktı. Çok güzel pişmiş.
Evet.
Ee, bakın robotumuzun tepsisinde yapamayacağımız hiçbir şey yok. Kekimizi de güzel bir şekilde hazırladık. Bol malzemeli, oldukça bol oldu. İnşallah bereketli oldu. Kardeşlerimizin hepsine yetecek kadar kekimiz var.
Ee, de bir deneme yapalım mı Ayşegül Hanım?
Ne deneyeceğiz? Keki çevirelim.
Çevirsek nasıl olur?
Tamam, olur. Bir deneyelim. O zaman büyük bir tepsi varsa şöyle dolaptan.
Bir alayım. Bakalım tepsimiz biz gerçi e, anlatıyoruz da izleyicilerimiz bir görsün diye. Şu alttaki tepsi de o da o da olabilir. Evet, onu alayım.
Evet, şöyle buyurun.
Ya şöyle bir alalım. Eldivenler eldiveni de alayım Ayşegül Hanım şöyle. Şöyle bir tutalım bakalım sevgili izleyicilerimiz. Evet. Şöyle.
Evet, çevirdik. Elinizi mi yaktınız usta?
Elimi yaktım. Sıcak geçen.
<laughs> Eyvah eyvah, eyvah eyvah.
Şöyle.
Evet. Bence hiç elinizi yakmayın.
Evet, harika bir şekilde zaten pişmiş. İstersen ne yapabiliriz? Evet, şöyle bir keselim.
Evet, son iki dakikamız. Usta ellerinize sağlık. Çok da güzel görünüyor. Bence biraz soğusun o. Evet.
Şöyle bir olmasa alalım Ayşegül Hanım bunu.
Tamam.
Evet. O ne alemde Ayşegül Hanım?
Vallahi bu güzel bir alemde devam ediyor pişmeye. Şöyle bir de çevirebilirsem ben.
Şöyle. Şöyle kekimizi bir alalım.
Evet, ızgaramız biraz daha pişsin.
Evet. Tamam. Kekimiz de zaten gördüğün gibi harika bir şekilde pişti.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Usta ellerine sağlık.
Ben teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Hepsi birbirinden güzel, birbirinden harika oldu yine her zaman olduğu gibi. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Evet, güzel bir günün sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.